Almanya'da neden kargoculuk yapmalısın? Bu işte belinize güveniyorsanız başvurun derim. Navigasyon sistemimiz böyle. Navigasyon içerisinde gideceğin yerden geleceğin her şeyi sana gösteriyor. Birinci durağı bıraktığın anda tak ikinci durağı otomatik olarak geçiyor. Diyor ki sür. Arabaların hepsi otomatik vites, düz vites sürmeyi bilmeyenlere otomatik veriyorlar. Asla sizi o konuda zorlamazlar. Gün içerisinde yüz durak ortalamayla çalışıyorsun. yüz durağın olup iki yüz paketin olabiliyor. Her durakta iki paket oluyor mesela. O şekilde bir süre çalıştıktan sonra size ait bir bölgeniz oluyor arkadaşlar. O bölgenin dışında başka bir yere sürmüyorsunuz. Çok nadir. Bazen elemanlar hasta olduğu zaman sürebiliyorsunuz. Şöyle düşün, sana ait on tane cadde var. on tane cadde senin, her gün sekiz beş fabrika işi gibi gelip on tane caddeye atıp evine gidiyorsun. İşin en güzel yanlarından bir tanesi ise istediğin yerde molanı verip dinlenebiliyorsun. Şu an ben boş bir arazi buldum. Burada mola veriyorum. Maaş konusuna gelirsek de Almanya'daki giriş seviyesi işlerin bir tık üzerinde bir maaş veriyorlar. Sebebi de kaldırdığın ağırlıkla alakalı diye düşünüyorum. Bu videoya bin beğeni gelirse Almanya'da neden kargoculuk yapmamalısın adlı video gelecek. Takipte kalın.